Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün videomuzda bir K V K'yı inceleyeceğiz. Ee, zaten kırk dokuzuncu K V K Sekizli Savaş. Bu K-, bu K V K cidden böyle hmm, güzel savaşların döndüğü bir K V K ve hala savaşların devam ettiği, sıcak olduğu. Belki savaşların kralın topraklarına kalabileceği bir K V K. Zaten buradan daha önce de bunun, e, çember zonuna girmeden, yani mabet zonu diyoruz artık. Mabet zonuna girmeden önceki, e, kısmında biraz bilgiler vermiştik. E, izlemeyenler için hemen kısaca değinecek olursak bin sekiz yüz altmış, e, krallığı var arkadaşlar. E, onların zaten güçlü olduğunu söylemiştim sizlere. E, onların olduğu bir K V K'ydı. Burada hapsedilmiş bir, e, düşman var. bin sekiz yüz altmışın düşmanı biri hapsedilmiş durumda. Burada, e, bin sekiz yüz altmış her yer kale dolu, farkında mısınız? Her yer bayrak ve kale dolu. Çok değişik bir K V K ve çok güçlü, e, savaşçıların ve stratejik anlamda güçlü strateji yapan insanların olduğu bir K V K. Şimdi burada mesela burada niye bu kadar kale ve bayrak var? Adamlar burayı doldurmuş ki adamlar içeri kale atamasın arkadaşlar. Burayı, bu alanı o şekilde korumaya çalışıyorlar. Burada, e, bin sekiz yüz altmışın müttefiği var. Onlar buradan çıkmaya çalışıyorlar. bin sekiz yüz altmış da ara, ara kapıdan, e, destek vermeye çalışıyor arkadaşlar. Bakın. altı seviye geçitler, e, aradaki açılmış. E, asıl savaşın koptuğu. Yakın zamanda da herhalde ye-, altıdan sonra da yedi geliyor sırayla. Yani bu zonu tutabildikleri takdirde, hmm, ya bu çok uzak, uzun bir süreçte olmamış herhalde. Yakın zamanda açıldı bu altılar. Burada kalelerle ve bayraklarla buralar kapatılarak tutulmaya çalışılıyor. E, müttefiyle beraber bin sekiz yüz altmış buradan bindiriyor. Buradaki aşağıdaki gene, e, bin sekiz yüzün müttefiği olan sarılar arkadaşlar hapsolmuş durumda. Bu K V K'da şunu demiştim. Bu Betafo'dan, e, müttefikleri gelip şunu kurtaracak demiştim. Şu tu-, turuncular var ya, bunlar kurtarmışlar. Ve bunun sonucunda da sarıları hapsetmişler arkadaşlar. E, sarılar hapsolduktan sonra da şimdi buradan bir, e, savaş dönüyor bu hizalarda. Mesela şuralara bir inelim. <clears throat> bin sekiz yüz altmışın müttefikleri buraları tutmuyor. Yani bu, bu muhtemelen bu K V K'da bir kralın toprakları göreceğiz gibime geliyor arkadaşlar. Bana öyle gibi geliyor. Evet, burada bayraklar atılmış. Bir tık bayraklar yanmış. Şimdi de, e, kaleleri yakmaya çalışıyorlar. Kalelerin canı bayağı azalmış. Bu kaleler düştüğü takdirde buradan bir, e, sıçrama olacaktır. E, buradan bindiriyorlar bir yandan. Öbür kapılara, kapıya bakacağım. Bu kapıda herhangi, herhangi bir, e, itme girişim var mı? He, şimdi bayraklar atılıyor. Yavaş yavaş alana çıkılıyor. E, burada da bir girişim olacak. Ca-, kalelerin canları hep ya-, yarım arkadaşlar. Şurada çok, e, biraz kasabilir. Burada büyük bir, e, iki kitle toplanmış. Bakın.
İki kitle toplamış. Uzaktan göstereceğim kalabalığı. Şöyle gördüğünüz gibi iki tarafta böyle yoğun bir kalabalık. Keşke şöyle bir anda böyle hücum borusu çalsa da şu mesela bunlarda ya kapı. Bu taraf içeri bir hücum etse de şöyle izlesek. <laughs> Muhtemelen bizim de şeyimiz dayanmaz ama bu kalabalık olduğu için. İki taraf ya bundan daha da kalabalık olabilirler belki ama işte şu an için bayağı da kalabalık yani. <coughs> Kalabalıklar elbet e, yani hareket olursa, savaş dönerse bir anda hücum ederler. Şu an için e, burada bu şekilde bir durum var. İçeriği aynı zamanda hani eş zamanlı pushlamaya çalışabilirler. Öyle bir durum var. Gelelim şu tarafa. Burada arkadaşlar bin sekiz yüz altmış kapıyı zorluyor bakın. Buraya ineceğim. Almış zaten rahat bir şekilde. bin sekiz yüz altmış zaten güçlü olduğunu söylemiştim. Ordularıyla buralarda bakın geziniyorlar. E, şu an buraya toplanıyorlar. Bu kale yanıyor. E, bu kale de yanıyor. Bunu da yapmışlar arkadaşlar. Şu an için e, bin sekiz yüz altmış burada bir üstünlük kurabilmiş. Ama dediğim gibi içeri kale atamıyorlar. Yani bu kaleleri yıktıkları takdirde de bayrakla nereye ne kadar kaç günde nereye kadar ilerleyebilirsiniz? O da soru işareti. Ama istedikleri muhtemelen şurayı yardıktan sonra şuradaki beş seviye kapıya ulaştığı takdirde, şuradaki kapıya ulaştığı takdirde sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Şu geçit. Şu geçit önemli. Geçiti kesinlikle ulaştırmaması lazım. Ulaştırırlarsa buralarda çok açık alanlar var Pasurağı'nda. Pasurağı'nda sıkıntı yaratır arkadaşlar. Ee, şu an için dediğim gibi alanları komple kapatmış iki tarafta. Burada da aynı şekilde aynı şey söz konusu. E, alanı komple kalelerle kapatmış. Peki bu kapıları zorluyorlar mı? Onu merak ettim. Evet, şu an burada sanki bir zorlama var. Her yerde savaş var şu an arkadaşlar. Her yerde ee, zorluyorlar. Mesela bu şu an bu, burayı tamir aşamasında muhtemelen buranın e, aktif zamanı geldi. Buranın aktif zamanı bitti. Şimdi buranın bayrakları yanıyor. Buranın da kalesi onarılıyor. Şimdi bir dahaki on saat mesela on iki saat sonra da tam tersine dönecek. Bir, bir krallığın daha aktif, diğer krallığın daha az aktif olduğu zamanlara gelecek. Şuraya ineceğim. Buradaki durum ne? Burada da aynı şekilde. Yani e, çıkmaya çalışıyorlar. Bunlar da buradan zorluyor kendince. E, şurada herhangi bir zorlama var mı? Bakalım kapıya da. Tüm kapılarda neredeyse savaş dönüyor yani az çok. Burada herhangi bir zorlama yapmıyorlar. Çünkü bin sekiz yüz altmışın güçlü olduğu aşikar yani. Güçlüler. Onun için çok burayı zorlamıyorlar. En iyisi şuradan çıkalım. Ama bin sekiz yüz altmış zaten buraya da gelmiş. Bakın şu e, alanı D N R S Birliği ve D N N, D N M Birliği falan. E, şu an onların koalisyonuna bakmak istiyorum. Koalisyonlar şu an kaç kişi acaba?
Evet, gördüğünüz üzere üç tane birlik kendine ait zaten. D, D, D N T, D N D. D N bir zaten on beş milyara ulaşmış. Bayağı güç, büyük bir güç demek. on beş milyar çok büyük bir güç demek arkadaşlar. Ee, zaten adamlar burada yazmış. Winner of K V K bir iki üç. <laughs> Şu ana kadar kaybettikleri K V K yok adamların. Bu da dördüncü K V K'lar. Bunu da kazanırlarsa e, fire vermeden devam edecekler. Gayet e, organize bir krallık. Yani adamların elinde zaten <clears throat> dört tane sağlam birlik var diye biliyordum en son. Ne oldu bilmiyorum. Zaten burada e, Dark Hasan'la Dark Ottoman herhalde. İkisi e, kral pozisyonunda. Bir Türk ve bir Ara- Arap olması lazım. Şu an için güzel gidiyor krallık. Gerçekten güzel gidiyorlar. Helal olsun. E, şu an zaten burayı dediğim gibi kaleler yeni yanıyor. Kalelerin komple sürekli yanacak ki bir gün sürer yıkılması. E, sıfırdan yandığı zaman. O da biraz sıkıntı arkadaşlar. <clears throat> Şuraya gelseler direkt şuradan mesela atlatacak bayrakları falan da ayarlamışlar mesela. Hemen şuradan atlarız. Alana girdiğimiz takdirde buradan atlanır falan gibisinden. Ya buraya kadar da artık dolduramazsın yani. Her yerde gidip de bayrak kaleyle dolduramazsın arkadaşlar. Bir yerden sonra sıkıntı olur. Ee, şu an K V K'da <clears throat> kralın topraklarına ben kalacağını düşünüyorum savaşın ama kralın topraklarında e, böyle bir sıkıntı var. dörde dört bir savaş bu biliyorsunuz. İki tane hapsolmuş, ya üçe üç oluyor savaş. Mesela burada <clears throat> şuradaki e, kısım hapsolmuş durumda. Şu bin sekiz yüz altmışın düşmanı olan. Onlar da düşmanlarında bu hapsolmuş. Kendi müttefi-, müttefiğinden de buradaki hapsolmuş durumda. Şu sarı. Yani şu ortadaki karşılıklı ortadakiler e, hapsolmuş durumda şu anda. Onun için savaş şu an üçe üç sürüyor. E, tabii ki bunlar da ka- kapılardan zorluyorlar. Mesela şu an şuralara bak bakacak olursak bunlar da kendince kale atmışlar. E, kale dikiyorlar. Kapının önüne, kendi kapılarının önüne. Bayağı burada mesela bir e, murder ball oluşturmaya çalışıyorlar şurada. Burada bir bayrak atılmış ve kaleler yanıyor. Burası sıkıntı ama bura, e, buradan taşıyor. Bir yandan burada savaş var. Bir yandan da işte gö- gösterdiğim nokta da var. Ben bu K V K'nın kazananını şu an için, yani bana soracak olursanız bin sekiz yüz altmışın ve müttefiklerin olacağını düşünüyorum. Ee, sebebini soracak olursanız şu an farkındaysanız bin sekiz yüz altmışın müttefikleri ve e, mesela şurada birebir savaşı sarılar, burada birebir savaşı sarılar turunculara karşı kazanmıştı değil mi? O zaman bu turuncular tek başına şunu tut desem tutamaz. Şu kapılardan bir şekilde zorlarlar yani.
E, e, buradan gel, maviler en sağdan geldi. Şuradan geldi onlar. E, bunlar da bu kapıyı tutuyor. E, tamam eyvallah, sizin için tutarız. Nereye kadar? Buraya da mesela e, D N T birliğini getirmişler. Bakın. Ondan sonra buradan üstten bir müttefiği geliyor. Şuradaki de şeyin müttefiği sekiz yüz altmışın. Bunlar da. E, burayı zorluyorlar. Burayı tutuyorlar falan. Yani bayağı zor, zorlu. Yani sizin müttefiğiniz şura biraz zayıf kalıyor. O yüzden yani onu diyorum. Sarılar. Ya, sarılar pardon zayıf kalıyor diyorum. Turuncular bir tık zayıf kalıyor. Bunların müttefiğinde. Açık alandalar ama e, bunlar hapsolmuştu. Kurtardılar. O, o sebepten ötürü kaybetme e, şeyleri var. Yani kralın topraklarında savaşı göreceğiz. Yani ben bin sekiz yüz altmış mesela şu şekilde açık bir savaşta böyle hemen alanı böyle bayrakla kaleyle doldurayım yapamayacağınıza göre kralın topraklarında bayrak direkt e, sıcak savaş olacak. Kazananı orada orada yani belirlenecek. Belki kralın topraklarına kalmaya da bir savaş. Belli olmaz. Yani buralar e, geçilip eğer bin sekiz yüz altmış buradan üstten girerse Pasurağına işler değişir arkadaşlar. Kralın topraklarında pek bir e, etkiniz kalmaz. Gene üç müttefik eyvallah şuradan falan oradan buradan gir, yani mesela Betafo'dan girersin ama adam mesela burada üç altı kapıdan girecek, sen iki kapıdan gireceksin, hiçbir şansın yok. Direkt adam buradan bu girdiği kapılardan senin önüne bir set çekecek. Arkayı da dolduracak. Ondan sonra sen burada sadece şu kadar bir alanda sıkışmış olacaksın yani. Dar bir alan. Sen buraya ne kadar oyuncu çekebilirsin, ne kadar oyuncun buraya T P olup savaşabilir gibi gibi gibi. Yani bu da savaşı kaybetmeniz anlamına geliyor. Şu an için ama dört kapıdan, dört kapıdan onlar, dört kapıdan onlar girecek. Gene en azından biraz şansım var. Ama açık alan şey savaşında da ben dediğim gibi bin sekiz yüz altmışı biliyorum. E, bayağı sağlamlar. E, yani öyle kolay kolay da vereceklerini düşünmüyorum bu K V K. Adamlar zaten üç K V K kazanmış. Dördüncüsünde kazanmak ister, beşincisinde kazanmak ister. E, yani kolay kolay da salacaklarını düşünmüyorum K V K'yı. Zaten e, ilk daha e, şey Fetih sezonunda ilk şeylerinde sekizli savaşa giriyor adamlar bak. <laughs> Normalde şey biraz daha e, buna göre şey e, kolay. Kolay derken şu, az hız az kaynak, daha şey az, yani savaşın daha az döndüğü bir yer. Bura çok savaşın döndüğü, aşırı gece gündüz savaşın döndüğü bir K V K. Onun için adamlar direkt buraya giriyor mesela bakın. Kendilerine özgüvenleri var adamların. Ee, onun için de bakacağız. Kralın topraklarına kalacak mı savaş, kalmayacak mı? Gene ona bir video çekebiliriz. Şu an için savaş bu şekilde gidiyor. Ee, tabii ki burada e, bu tarafın aktifleştiği veya zorlayacağı zaman olur mu? Burada mesela müttefikleri bir yandan zorluyor şu kapılardan. Yani bayağı sıkıntılı bir savaş onlara atış açısından. Ee, burayı da ne olacak ne bitecek belli değil mesela. Şurada şurayı mesela buraya, burada kalsın yeter diyor. Maviler mesela o kafada. Çok böyle zorlayalım aman içeriye git dalalım falan. Yani zaten içeri girse ne yapacaksın? Kal şey alsa ne yapacak ki yani? Hadi buradan şurayı aldı. E, C ikiye girdi. Burada ne yapacak? Burada da gene çok çok aşırı bir etkisi olabilecek mi?
Yani onun için bunların amacı şu an kralın topraklarına bırakmak. Orada da şanslarını deneyecekler. Ee, kralın topraklarında yani yüzde yetmiş ben bin sekiz yüz altmışın kazanacağını, yüzde otuzda diğer tarafa şans veriyorum yani. Orana vurursak. <clears throat> Bakalım göreceğiz. İlerleyen zamanlarda neler olacak. Şu an için güzel bir savaş e, dönmüş. Zaten belli. Stratejiler yapılmış. Hiç boşluk bırakılmamış. Kale atacak hiçbir yer yok arkada. Burada bir bakalım e, herhangi bir hareket var mı? Hiç böyle rally falan da açılmıyor herhalde arkadaşlar. İki tarafta böyle birbirine e, karşılıklı geçmişler. Birbirlerini izliyorlar. Şu an için bu şekilde. E, herhangi bir iki tarafında birbirine karşı bir yapacağı şey yok. Baskı. Zaten burada baskı nasıl oluşur? Bir anda buradakiler içeri hücum edecek falan veya öbür taraftakiler şu an giremez de. Öyle bir savaş veya bunlar kapıyı zorlayacak falan. Ee, öyle bir savaş döner. Evet, video bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, siz de gene yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bu K V K'yı kim kazanır? Bence dediğim gibi bin sekiz yüz altmış şu an için favori gözüküyor. Ee, gene dördüncü K V K'larda kazanacak gibi duruyorlar. Müttefiklerini de iyi seçmişler bence. Bu da önemli bir şey. Müttefiğini seçebilmek. Ee, tabii ki elinizde de bir güç olması lazım. İyi müttefik seçmen için senin de güçlü olman lazım. Bu önemli. Ee, evet. Video bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.